19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'ndan herkese selamlar. Bugünkü videomuzun içeriği kamp, yani basit kampçılık kuralları, temelleri veya ihtiyacı olan malzemeler arasında bir içerik üretmeye çalışacağım. Aslında gördüğünüz gibi geniş bir katılım var şu an çadır kampına. Koşusu için Ankara'dan geldik. Şimdi özellikle çadırı seçmemizin bazı temel sebepleri var. Öncelikle doğayla baş başa olmamız, biraz adrenalin sevmemiz. İkincisi biraz daha ekonomik olması. Tabii ki aslında kampçılıkta bir sınır yok. Yani temel düzeyden başladığınız andan itibaren ucu bucağı açık. Yani mesela kampa geldiğiniz zaman 1000 liralık çadırla da gelmiş olabilirsiniz. 100 bin liralık çadırla da gelmiş olabilirsiniz. Ama temel olarak geldiğiniz mevsime bağlı olarak çadırınızın bazı özellikleri olması gerekiyor. Biz şu an Bursa'nın Nefes Dağyenice Parkı'ndayız. Her ne kadar burada çadır kampına gelmiş olsak da bazı olanaklardan yararlanabiliyoruz. İçerisinde duşu, tuvalet, yemek yiyebileceğimiz yerleri mevcut. Eğer daha önce bir kamp tecrübeniz yoksa size tavsiyem basit bir çadır, uyku tulumu ve mat alaraktan böyle hazır olanaklar olan yerde kampa başlayıp öncelikle bir çadır deneyimini elde etmenizdir. Arda merhaba.
Merhaba.
Önce seni tanıyalım mı?
Ben Arda Erman Alisba. 42 yaşındayım.
Neyle meşgulsün?
Eczacıyım ben.
Eczacısın.
Serbest eczacılık yapıyorum. Ufaktan da becerebildiğim kadar ekstrem sporlarla koşu, kampçılık uğraşıyorum.
Ya Arda, şimdi sana bir soru soracaktım. Hayatında hiç kamp yapmamış kişilere ne tavsiye edersin? Masraflı mıdır yoksa temel düzeyde öncelikle neleri alması gerekiyor sence? Ne alsınlar mesela temel düzeyde veya nerede yapsınlar?
Bir kere başlangıç kampı yapacak kişi kesinlikle pahalı malzemelerle bu işe girmemeli. Başlangıç için kampa gidecek bir kişi, Türkiye'de çok güzel kamp yapabilecek tesisler var. Çevresinde tuvaleti, duşu, hatta gerektiğinde yemek sağlayabileceği tesisler olan kamp alanları var.
Orada bir tecrübe etmesi iyi olur değil mi?
Aynen öyle. Orada tecrübe ederek başlaması çok faydalı olur. Malzeme için de çok pahalı çadırlara, çok pahalı kıyafetlere, çok pahalı ayakkabılara gerek yok. Çünkü başlangıç için Türkiye'de çok hem internet sitelerinde hem de mağazalarda çok uygun fiyatlı başlangıç ürünleri var tabii.
Peki sana bir şey soracaktım.
Hiç daha önce çadırda kalmamış bir kişi size dese ki param var, 3 tane malzeme alacağım. Bu 3 şey ne olması lazım? Ne alırdım mesela? 3 tane şey verecekler.
Çadır, uyku tulumu, şişme yatak.
Çadır bir, uyku tulumu, şişme yatak. Sizin çadır tabii yanınıza taşımak için değil de daha çok arabayla gidilirken arabaya konulacak bir çadır değil mi?
Doğru. Bu çadır, şu anda gördüğüm bu çadırın aslında böyle daha konforlu kamplara giderken kullandığımız büyük çadırımız.
Tabii bu çadırı arabayla taşıyorsunuz.
Evet, bunu arabayla taşıyoruz.
Evet.
Ama sırt çantamızı sırtımıza takıp altına takıp bir gece geçirmek için taşıdığımız küçük çadırlarımız da var.
Evet.
Onlar daha böyle,
Zaten Arda, benim gördüğün şuradaki çadır benim.
evet.
Bu genelde 2.2 kilogram. Ben bunu alıp mesela 2-3 kilometre hatta 5 kilometre yürüyebilirim ama bu çadırlar sabit. Arabayla geleceksiniz, arabadan indireceksiniz, olduğunuz yerde çadırı kuracaksınız.
Aynen öyle. Bununla evet. Arabayla taşıyabileceğimiz kadar yerler. Senin çadırın tipindekiler de daha böyle sert kamp yapacağımız zaman daha ileri seviyelerde kullanacağımız çadırlar. Onlar malzeme olarak da daha dayanıklılar zaten.
Bir içini hafiften gösterebilir misin?
Tabii. Bunun burası böyle giriş alanımız, malzemelerimiz vesairelerimiz koyduğumuz alan.
Tüp falan getirmişsiniz. Tabii sizin tecrübeniz olduğundan dolayı.
Evet, burası da biraz konforlu bir kamp alanı olduğu için yemek vesaire yapabiliyoruz.
Evet.
Burada aslında şu anda iki yetişkin var ama gördüğün gibi araya bir yatak daha konulunda gayet 3 kişi yan yana, hatta bir aile rahatlıkla burada iki çocuklu bir aile bile rahatlıkla kamp yapabiliyor.
İki, evet. Aile sığabilir. Evet.
Ki biz buraya geldiğimizde, benim iki oğlum var, eşim geldiğimizde beraber bu şekilde kampımızı yapabiliyoruz.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Arkadaşlar kayıttayız.
Yasin merhaba, seni rahatsız edebilir miyiz acaba?
Tabii ki. Ne demek?
Kapıyı açabilir miyiz?
Estağfurullah, buyurun. Yazılanmıştı. Evet.
Yasin merhaba tekrardan. Ya bildiğim kadarıyla profesyonel bir kampçı değilsin.
Değilim.
Arada yapıyorsun. Ama zor bir şey değil değil mi? Bu isteyen herkes yapabilir.
Tabii ki.
Temel malzemeleri aldıktan sonra.
Aynen. Hani
Mesela sen tek kişilik çadırında 2 gün konaklama için neler aldın? Mesela hangi malzemeler sence çok önemli?
kişilik bir çadır aldım. Giriş seviyesi bir matım var.
Biraz yüksek sesle konuşabilir misin Yasin?
Bir tane şişme yastığım var.
Şişme yastık.
Bir tane matım var.
Bu mat peki ne için bu mat?
Ya bu mat hem yerdeki soğuğu kesmek için hem de biraz süngerimsi bir şey veriyor. Yatak konforu vermek için.
Ha, rahat rahat uyuman için.
Aynen. Ama tabii biraz daha konforuna düşkün olanlar için şişme mat öneririm.
Şişme mat önerirsin.
Normalde şişme yataklar da kullanılıyor ama onlar patlayabiliyor ve tamiri pek mümkün olmuyor.
Peki bu normalde iki kişilik bir çadır anladığım kadarıyla. Çadırın ağırlığı ne kadar?
Çadırın ağırlığı vallahi tam hatırlayamıyorum. Yanlış olmasın. 3-4 kilo.
Peki ne zaman aldın çadırı?
2 yıl kadar olmuştu. Bisiklet kampı için almıştım ben. Kapadokya'ya gitmiştim.
Ne kadar fiyatı?
Şu anki fiyatı 1000 lira civarında sanırım.
1000 lira civarı.
Bir uyku tulumu var. Uyku tulumu da tabii gideceğiniz kışın gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz ona göre dereceleri değişiyor. Eksi 15-20 derecelere kadar var. İşte bahar gidecekseniz, kışın çok gitmeyecekseniz çok pahalı bir şey almanıza gerek yok.
Uyku tulumları da kalite kalite derecesine göre fiyatları değişiyor.
Değişiyor. Teşekkürler.
Rica ederim.
Duş bizi mutlu etmez Mustafa abi orada. Duş mutlu etmez orada.
Şimdi arabayla geliyorsanız, geniş bir aracınız varsa bakın buradaki damacanayı arkadaşlar gördüğünüz gibi damacana getirmiş. Hem içmek için hem çay demlemek için. Zaten burada koli su da var. Bir de size şunu da söylemek istiyorum.
Siyasal İslam diyorduk abi.
Şu kartuş, şu ocak ikisi ayrı ayrı satılıyor.
Bir sağ sol sola doğru yap bakayım.
Bu yaklaşık 200 TL civarı. Yukarısı da 100 TL. 200 TL aldığınız zaman bununla yaklaşık 30-40 defa çay demleyebilirsiniz. Makarna yapabilirsiniz.
Şurada da komünist malı bir benzin ocağı var.
Bu da Rus malı benzinle çalışan bir ocak. 4 saate kadar bu şekilde yanabiliyor. Şimdi bizim bu çadır alanına kalabalık gelmemizin sebebi bir koşu etkinliği vasıtasıyla oldu. O yüzden hepimiz çadırları yan yana koymayı tercih ettik. Şu ufak şey benim çadırım. Ama dediğim gibi alan çok büyük. Yani bazı kişiler tabii ki sessiz ortamda kalmayı tercih ettiğinden dolayı şu gördüğünüz yolun sonuna doğru ağaçların arasına kamp attı. Çadır seçimi çok önemli hava şartlarına göre. İnce bir çadır hem güneşle sizi yakmış olur hem de üşütmüş olur. O yüzden çadır ve uyku tulumu seçiminde biraz araştırarak yapın bu seçiminizi. Şimdi bugün pazar ve kampın son günü. Kahvaltıdan sonra çıkacağız. Neslihan, dün üşüdün mü sen?
Üşüdüm, evet.
Niye? Şunu mu kapatmayı unutmuşsun?
Evet.
Şunu kapatmadın mı şöyle?
Mm-mm.
Şurası direkt hava geldi tabii, değil mi?
Hem üşüdüm diye evet o kadar bıdı bıdı ettim ama benden ötürüymüş biraz.
Çift tente. <laughs> Tecrübesizlik ama iyi bir tecrübe oldu senin için.
Sağlam öğrendim bence. Bir dahaki sefere evet.
Evet. Şimdi bir söylenti var. Dünya rekoru kırıyormuş bu menemen. 40 tane, 40 tane mi yumurta var?
35 yumurta hocam.
35.
Rekoru kıramadık ya.
35 yumurta.
35'te kaldık.
Kıramadınız mı?
Alabilirsin.
Arkadaşlar menemen almayan var mı?
Var. Dibini alacağım diye bekliyorum ben Tolga. Dibini alacağım. Kuru 8 dilim ekmekle.
Benim bardağım şu değil mi?
Çadırda kalmaktan zevk alırsanız belki kim bilir ileriki süreçte karavan da satın alır. Karavan etkinliğiyle devam edersiniz.
Kızım gel.
Kıvanç merhaba.
Merhaba.
Daha önce çadırda kaldın mı?
Hayır.
İlk defa kalacaksın değil mi?
Evet.
Peki sence otelde mi kalmak daha zevkli ve güzel, çadırda mı kalmak daha zevkli ve güzel?
Çadır.
Çadır değil mi? Maceralı oluyor biraz.
Evet.
Ailenle geldin.
Evet.
Bence keyif alacaksın ve bundan sonra da bu işi büyüterek devam edeceksin.
Evet.
Çadırınıza da şöyle bakabilir miyim? Aile çadırı galiba değil mi?
Evet. Evet. Biraz fazla kampa göre biraz daha fazla abartılı biraz.
Ama siz sonuçta arabayla geldiğinizden dolayı eşyalarınızı arabayla getirdiniz.
Evet. Arabayla geldiğimizden dolayı eşyayı, evet, normalde bir kampçılıkta uyku tulumu, mat falan daha çok aktif ama bizde biraz ev konforunda <laughs> battaniye, yastıklar, yorganlar.
Ev konforunda evet, battaniye ve yastık getirmişsiniz. Şu an görebiliyorum. Tabii yani ne kadar konforlu o kadar güzel oluyor bu işlerde aslında.
Evet.
Ama tahminim sizin eksikliğiniz bir odaya bir lamba koyabilirdiniz.
Evet.
O eksikliğiniz var galiba. Ama onun haricinde bavuluna kadar her şeyi getirmişsiniz.
Ya şimdi ilk kampımız ailecek geçirdiğimiz ilk kampımız.
İlk kampınız.
Şimdi tecrübe defterimiz var. <laughs> Bunlara not alıyoruz her şeyimizi. Bugün neye eksik ihtiyacımız var, neye fazla getirmişiz. Hepsini not alıyoruz.
Zaten önemli olan bir yerden başlamak ve güzel bir başlangıç yapmışsınız aileyle.
Tabii. Evet.
İnşallah zevk alaraktan çocuklarınıza da bu zevki geçirerekten devam eder.
İnşallah.
Teşekkürler. Mustafa abi evde tarhana çorbası yapmış. Burada sağ olsun ısıttı, bize ikram etti. Yani kamp alanında ev yapımı tarhana çorbası. Ekmek hazır. Gerçekten güzel. Eline sağlık Mustafa abi. Bir kamp macerası daha burada bitti. Bir yerlerden başlayın. Doğayla iç içe olmak her zaman güzeldir. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.